Sure otuz dokuz Yığınlar. El-Zümer. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Bu kudretli ve bilge olan Tanrı'dan kutsal yazının bir vahyidir. Biz sana bu kutsal yazıyı gerçek olarak indirdik. Dinini yalnızca ona adayarak Tanrı'ya tap. Aracılar olarak putlar yaygın bir efsane. Kesinlikle din yalnızca Tanrı'ya adanmalıdır. Onun yanına putlar yerleştirenler derler ki, sadece bizleri Tanrı'ya yaklaştırsınlar diye onlara tapıyoruz. Çünkü onlar daha iyi bir mevkideler. Tanrı anlaşmazlıkları konusunda onları yargılayacaktır. Tanrı böylesi yalancılara, inkarcılara rehberlik etmez. Eğer Tanrı bir oğul sahibi olmak isteseydi, yarattıkları arasından irade ettiğini seçebilirdi. Ona yücelik olsun. O tek ve mutlak hakim olan Tanrı'dır. Dünyanın şekli. O gökleri ve yeri gerçek olarak yarattı. Geceyi gündüzün üzerine yuvarlar ve gündüzü de gecenin üzerine yuvarlar. Güneşi ve ayı emri altına aldı. Her biri sonu olan bir süreye kadar akıp gitmektedir. Kesinlikle O kudretlidir, bağışlayandır. O sizi tek kişiden yarattı. Sonra ondan da eşini yarattı. Size sekiz tür çiftlik hayvanı indirdi. Sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık dönemde yaratılıştan yaratılışa yaratmaktadır. İşte böyledir Rabbiniz Tanrı. Ona aittir tüm egemenlik. Onun yanında başka bir Tanrı yoktur. Nasıl sapabildiniz? Kendi iyiliğiniz için iman edin. Eğer inkar ederseniz, Tanrı'nın hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Fakat O, kullarının yanlış karar vermesini görmekten hoşlanmaz. Eğer minnettar olmaya karar verirseniz, O sizin için hoşnut olur. Hiçbir ruh bir başka ruhun günahlarını yüklenmez. Eninde sonunda dönüşünüz Rabbinizedir. Sonra yapmış olduğunuz her şeyi size haber verecektir. O, en içteki düşüncelerin tamamen farkındadır. İnsanoğlu bir sıkıntı yaşadığında samimiyetle ona adanarak Rabbine yalvarır. Fakat kendisini nimetlendirir nimetlendirmez, önceki yalvarışını unutur. Tanrı'ya denk tutmak ve başkalarını onun yolundan saptırmak için putlar oluşturur. De ki, geçici olarak inkarının keyfini sür. Sen cehennem ateşini üzerine çektin.
Secde edip uyanık kalarak, ahiretin farkında olarak ve Rabbinin rahmetini arayarak geceleyin tefekkür halinde bulunanlardan olmak daha iyi değil midir? De ki, bilenlerle bilmeyenler bir midir? Sadece akıl sahipleri dikkate alacaklardır. De ki, ey benim iman etmiş kullarım! Rabbinize derin saygı duyun. Bu dünyada doğruluğa çalışmış olanlar için iyi bir ödül vardır. Tanrı'nın toprağı geniştir ve kararlılıkla sebat edenler sınırsızca cömert bir şekilde karşılıklarını alacaklardır. Yalnızca Tanrı. De ki, ben dini mutlak bir şekilde yalnızca O'na adayarak Tanrı'ya tapmakla emrolundum. Ve ben en ileri teslim olan olmakla emrolundum. De ki, eğer Rabbime itaatsizlik edersem büyük bir günün azabından korkarım. De ki, Tanrı'dır dinimi mutlak bir şekilde yalnızca O'na adayarak taptığım tek kişi. O halde O'nun yanında dilediğinize tapın. De ki, gerçek kaybedenler diriliş gününde hem kendi ruhlarına hem de ailelerine kaybettirenlerdir. Hiç şüphe yok ki gerçek kayıp budur. Onların üstlerinde ve altlarında ateş kütleleri olacaktır. Tanrı kullarını böyle ikaz eder. Ey kullarım! Bana derin saygı duyun. Putların tümüne tapınmayı terk eden ve kendilerini tamamen yalnızca Tanrı'ya adayan kimselere gelince, onlar mutluluğu hak ettiler. Kullarıma müjde ver. Tanrı'nın sözünü takip edin. Onlar tüm sözleri inceleyen, ardından en güzelini takip edenlerdir. Bunlar Tanrı'nın rehberlik ettiği kimselerdir. Bunlar akıl sahibi kimselerdir. Azabı hak etmiş olanlara gelince, sen zaten cehennemde olanları kurtarabilir misin? Doğrular. Rablerine derin saygı duyanlara gelince, onlar kendileri için üst üste inşa edilmiş, akan nehirleri olan köşklere sahip olacaklardır. Bu Tanrı'nın vaadidir ve Tanrı vaadinden asla caymaz. Tanrı'nın gökten su indirdiğini, sonra onu yer altındaki kaynaklara yerleştirdiğini, sonra onunla çeşitli renklerde bitkiler ürettiğini, sonra onların sararıncaya kadar büyüdüklerini, sonra da onları çerçöpe çevirdiğini görmez misin? Bu, akıl sahipleri için bir hatırlatıcı olmalıdır. Eğer Tanrı birinin kalbini teslimiyet ile hoşnut kılarsa, o Rabbinden bir ışığı takip ediyor olacaktır. Bu nedenle Tanrı'nın mesajına karşı kalpleri katılaşmış olanların vay haline! Onlar uzak bir sapıklıktadırlar. En güzel hadis.
Tanrı burada en güzel hadisi vahyetti. Tutarlı ve her iki yolu da cenneti de, cehennemi de gösteren bir kitap. Rablerine derin saygı duyanların derileri ondan ürperir. Ardından onların derileri ve kalpleri Tanrı'nın mesajına karşı yumuşar. Böyledir Tanrı'nın rehberliği. Onu kime irade ederse ona ihsan eder. Tanrı tarafından saptırılanlara gelince, onlara hiçbir şey rehberlik edemez. Diriliş gününde yüzünü o korkunç azaptan kurtarmaktan daha güzel ne olabilir? Haddi aşanlara denilecek ki, tadın kazandıklarınızın sonuçlarını. Onlardan öncekiler de inkar ettiler ve sonuç olarak azap kendilerini hiç beklemedikleri yerden vurdu. Tanrı bu hayatta onları aşağılanmaya mahkum etti. Üstelik ahiretteki azap çok daha kötü olacaktır, bir bilselerdi. Kur'an, anlam belirsizliği yok. Dikkate alsınlar diye biz insanlar için bu Kur'an'da her türlü örneği verdik. Doğru kimseler olsunlar diye hiçbir anlam belirsizliği olmayan Arapça bir Kur'an. Tanrı tutarlı tek bir kaynak. Kur'an ile uğraşan bir adama kıyasla tartışmalı ortaklar, hadis ile uğraşan bir adamın örneğini verir. Onlar aynı mıdır? Tanrı'ya övgüler olsun. Onların çoğu bilmez. Hadis, büyük bir küfür. Sen Muhammed, kesinlikle öleceksin. Tıpkı onların öleceği gibi. Diriliş gününde siz insanlar Rabbinizin huzurunda birbirinizle kavga edeceksiniz. Tanrı'ya yalan atfedip aynı zamanda kendisine gelen gerçeği inkar edenden daha fena kimdir? Cehennem inkarcılar için adil bir karşılık değil midir? Kur'an, mutlak gerçek. Gerçeği teşvik eden ve ondakine iman edenlere gelince, işte onlar doğrulardır. Onlar Rableri katında arzu ettikleri her şeyi alacaklardır. Böyledir doğruların ödülü. Tanrı onların günahkar işlerini örter ve iyi işlerinden dolayı onları cömertçe ödüllendirir. Esaslı soru. Tanrı yetmez mi kuluna? Seni onun yanına yerleştirdikleri putlarla korkuturlar. Tanrı kimi saptırırsa hiçbir şey ona rehberlik edemez. Ve Tanrı kime rehberlik ederse hiçbir şey de onu saptıramaz. Tanrı kudretli ve intikam alıcı olan değil midir?
Tanrı'ya iman ediyorlar. Yine de cehenneme gidiyorlar. Eğer onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan, Tanrı diyeceklerdir. De ki, o halde neden Tanrı'nın yanına putlar yerleştiriyorsunuz? Eğer Tanrı bana bir sıkıntı irade etmiş olsa, onlar böyle bir sıkıntıyı giderebilirler mi? Ve eğer O bana bir nimet irade etmiş olsa, onlar böyle bir nimeti engelleyebilirler mi? De ki, bana Tanrı yeter. Ona güvensin güvenenler. De ki, ey halkım! Elinizden geleni yapın. Ben de elimden geleni yapacağım. Kesinlikle öğreneceksiniz. Kim utanç verici bir cezayı üzerine çekti ve kim ebedi bir azabı hak etti, öğreneceksiniz. Biz kutsal yazıyı senin aracılığınla insanlar için gerçek olarak vahyettik. Sonra kim hidayete ererse kendi iyiliği için hidayete erer ve kim saparsa kendi zararına sapar. Sen onların avukatı değilsin. Tanrı hayatlarının sonu geldiğinde ve bir de uyku anında ruhları öldürür. Böylece bazılarını uykuları sırasında geri alırken, diğerlerinin ise yaşamaya devam etmelerine izin verilir. Ta ki önceden belirlenmiş olan geçiş dönemlerinin sonuna kadar. Bu, derin düşünen insanlar için dersler sağlamalıdır. Şefaat efsanesi. Kendileriyle Tanrı arasında aracılık yapsınlar diye şefaatçiler mi icat ettiler? De ki, ya onların herhangi bir gücü veya kavrayışı yoksa? De ki, tüm şefaat Tanrı'ya aittir. Ona aittir göklerin ve yerin tüm egemenliği. Sonra O'na döndürüleceksiniz siz. En büyük kriter. Tanrı tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Onlar ancak onun yanında başkaları da anıldığında tatmin olurlar. İlan et. Gökleri ve yeri başlatan, tüm sırları ve açığa vurulanları bilen Tanrımız sensin. Anlaşmazlıkları konusunda kulların arasında tek hüküm veren. Eğer haddi aşanlar yeryüzündeki her şeye, hatta iki kat fazlasına sahip olsalardı, diriliş günündeki korkunç azaptan kurtulmak için ondan seve seve vazgeçerlerdi. Kendilerine Tanrı tarafından hiç beklemedikleri şey gösterilecektir. Kazanmış oldukları günahkar işleri kendilerine gösterilecektir ve alay edip durdukları şeyler kendilerini kuşatmak için geri gelecektir. İnsanın dönekliği.
Eğer insana bir sıkıntı dokunursa bize yalvarır. Fakat biz ona bir nimet ihsan edince şöyle der: Ben bunu parlak zekalılığımdan ötürü elde ettim. Doğrusu bu sadece bir testtir. Fakat onların çoğu bilmez. Onlardan öncekiler de aynı şeyi dillendirdiler. Ve kazançları kendilerine en ufak bir yardımda bulunamadı. Kötü işlerinin sonuçlarını çektiler. Benzer şekilde şimdiki neslin arasındaki haddi aşanlar da kendi kötü işlerinin sonuçlarını çekecekler. Onlar kaçıp kurtulamazlar. Onlar Tanrı'nın rızkı seçtiği kimse için artıran ve seçtiği kimse için kısmakta olan olduğunu fark etmiyorlar mı? Bunlar iman eden insanlar için derslerdir. Tanrı'nın sonsuz merhameti. İlan et. Ey sınırları aşmış olan kullarım! Tanrı'nın merhametinden asla ümit kesmeyin. Çünkü Tanrı tüm günahları bağışlar. O bağışlayıcıdır, en merhametli olandır. Azap sizi yakalamadan önce Rabbinize itaat edin ve ona tamamen teslim olun. Sonra yardım göremezsiniz. Ve azap sizi ansızın yakalamadan önce Rabbiniz tarafından sizin için işaret edilen en güzel yolu takip edin. Bir ruh, Tanrı'nın buyruklarını göz ardı ettiğim için nasıl da acınacak haldeyim. Kuşkusuz ben alaycılardan biriydim demesin diye. Veya Tanrı bana rehberlik etmiş olsaydı doğrularla birlikte olurdum demesin diye. Yahut azabı gördüğü vakit eğer başka bir şansım olursa doğruluğa çalışacağım demesin diye. Evet, gerçekten de yeterince şansın oldu. Benim kanıtlarım sana geldi. Fakat sen onları reddettin, kibirlendin ve inkarcı biri oldun. Diriliş gününde Tanrı hakkında yalan uyduranların yüzlerinin bedbahtlıkla kaplandığını göreceksin. Kibirli olanlar için doğru azap cehennem değil midir? Ve Tanrı doğruluğu sürdürenleri kurtaracaktır. Onları ödüllendirecektir. Onlara hiçbir zarar dokunmayacaktır. Onların bir üzüntüsü de olmayacaktır. Tanrı her şeyin yaratıcısıdır ve O her şeyde tam kontrol durumundadır. Ona aittir göklerdeki ve yerdeki tüm kararlar ve Tanrı'nın vahiylerini inkar edenler gerçek kaybedenlerdir. De ki, beni Tanrı'dan başkasına mı tapmaya teşvik ediyorsunuz? Ey cahiller!
Puta tapmak tüm işleri boşa çıkarır. Sana ve senden öncekilere vahyedildi ki, eğer puta tapma suçunu işlersen tüm yaptıkların boşa çıkar ve kaybedenlerle birlikte olursun. Bu nedenle yalnızca Tanrı'ya tap ve minnettar ol. Tanrı'nın büyüklüğü. Onlar Tanrı'nın büyüklüğünü asla idrak edemezler. Diriliş gününde tüm yeryüzü O'nun avucundadır. Aslında evrenler O'nun sağ elinde dürülmüştür. O'na yücelik olsun. O, herhangi bir ortağa ihtiyaç duymanın çok üstündedir. Yargı günü. Boruya üflenecek, bunun üzerine Tanrı'nın kurtardıkları hariç göklerde ve yerde bulunan herkes baygın düşmüş olacaktır. Sonra ona bir kez daha üflenecek, bunun üzerine hepsi bakınarak kalkacaklar. O zaman yeryüzü Rabbinin ışığıyla parlayacaktır. Kayıt ilan edilecek. Peygamberler ve şahitler getirilecektir. Herkes en ufak bir haksızlık olmadan adilce yargılanacaktır. Her bir ruha yaptığının bedeli ödenecektir. Çünkü O, onların yaptığı her şeyden tamamen haberdardır. İnkarcılar. İnkar etmiş olanlar yığınlar halinde cehenneme sürülecekler. Oraya vardıklarında ve onun kapıları açıldığında onun bekçileri diyecekler ki, Rabbinizin vahiylerini size okuyan ve bugünkü karşılaşma konusunda sizi uyaran elçiler almadınız mı? Şöyle cevap verecekler: Kesinlikle evet. Fakat azap sözü inkarcıların üzerine zaten damgalanmıştı. Denilecek ki, İçinde ebedi kalacağınız cehennemin kapılarından girin. Kibirliler için ne berbat bir kader. İmanlılar. Rablerine derin saygı duyanlar yığınlar halinde cennete götürülecekler. Oraya vardıklarında ve onun kapıları açıldığında onun bekçileri diyecekler ki, size esenlik olsun. Siz kazandınız. Bu nedenle burada sonsuza dek kalacaksınız. Diyecekler ki, bize verdiği sözünü yerine getiren ve yeryüzünü bize miras kılan, cennetin tadını istediğimiz gibi çıkarmamızı sağlayan Tanrı'ya övgüler olsun. Çalışanlar için ne güzel bir karşılık. Melekleri Rablerini yücelterek ve ona övgüler sunarak tahtın etrafında dönerken göreceksin. Herkes için adil bir yargılama yapıldıktan sonra ilan edilir. Kainatın Rabbi olan Tanrı'ya övgüler olsun.